Bugün sizlerle diyabetik nöropatiyi konuşacağız. Kronik diyabet hastalarında özellikle kan şekerinin uzun süre yüksek kalmasına bağlı olarak gelişen ayaktaki sinirlerin otonom, motor ve duysal fonksiyonlarının zaman içinde azalmasıyla kendini gösteren bir problem. Özellikle ayakta yanma, karıncalanma, zonklayıcı tarzda ağrı en çok gözüken semptomları. Günümüzde diyabetik nöropati tedavisinde en sık kullanılan ilaç tedavisi. İlaç tedavisinde özellikle antidepresan ve bazı epilepsi ilaç kombinasyonları kullanılmakta ve yine B vitamini ve alfa lipoik asit kombinasyonları kullanılmaktadır. Cerrahi tedavi yeri var mı? Literatürde yavaş yavaş özellikle belli seçici olgularda, sinir sıkışmasının aşikar olduğu olgularda sinir gevşetme ameliyatları uygulanmakta ve sonuçları bildirilmektedir. Fakat bu cerrahi sinir gevşetme sonuçları henüz istediğimiz düzeyde yüksek oranda başarılı sonuç bildirilmemektedir.